Neredesin Şirin? Niye bana cevap vermiyorsun?
Geleceğini haber etmiştin ama aklımdan uçup gitmiş. Bu halde nasıl hatırlayacaksın ki? Selma sen nasılsın?
İyiyim Cennet abla.
Hoş geldiniz. Ana.
Hatırladın mı analarının akrabalarını?
Hatırladım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk oğlum. Maşallah koca adam olmuşsun. Yolda görsem tanımam vallahi.
Hoş geldin Selma.
Hoş bulduk Sıraç. Başın sağ olsun.
Sağ olasın. Lavin'i götürüyoruz birazdan. Siz de hazırlanın. Aşağıdayım ben.
Lavinim gidiyor. Lavinim, lavinim gidiyor. Bir tanem oğlum. Lavinim gidiyor. Canım, canım, canım gidiyor.
Malik, gel benimle oğlum. Bu görev senin Malik. Ölünün ruhunun evden huzurla gitmesi için ayakkabılar kapının önüne bırakılır.
Ben yapamam. Hep en zor görevleri bana veriyorsun Kudret Ana.
Vazifeni yerine getir. Gül yanaklımı ahirete uğurlayalım artık.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
Cennetim. Hadi benim kızımla gidelim. Kurban olam. Hadi.
Nasıl giderim ben? Lavin'i şu soğuk kara toprağın içinde bırakır nasıl giderim? Güzel kızım benim. Canım yavrum. Nasıl Seni bu toprağa koymakta mı vardı Lavin? Nasıl giderim ben, nasıl? Bırakamam onu İsmail. İsmail.
Zeliha, nasıl oldun kızım?
Aşağı zar zor indirdim.
Yerine yerleşeli bir hafta oldu kızım. Artık toparlanmak lazım.
Günaydın Zeliha Hanım. Çay alır mıydınız?
Bir bardak alayım.
Zeliha, sen otur o getirir.
Yok yok alırım ben.
Zeliha.
Zeliha'cığım onun işi o, bize hizmet etmek. Bunun için para alıyor.
E haklı kız ama. Yani şimdiye kadar alışmamış öyle başkasına iş buyurmaya.
Zeliha da zamanla rica etmeyi öğrenir. Tıpkı sizin gibi.
O da öğrenir bu evin adabını.
Artık bir zahmet gelinine öğreteceksin ana.
Benim akıllı, güzel huylu gelinim. Kendi başına da öğrenir. Ben olmayacağım. Lakin Türkan Hanım var.
O ne demek ana?
Ben memlekete dönmeye niyet ettim güzel kızım.
Aa, yengeciğim, siz de mi bizi bırakıp gideceksiniz babam gibi?
E, Kadriye Hanım haklı. Gitsin tabii. Yani ara sıra ben bile düşünüyorum vallahi gideyim Vakkas'ın yanına, memlekete yerleşeyim.
Sonra konuşuruz bunları. Şimdi kahvaltımızı edelim, vakitlice evden çıkalım.
Hayırdır nereye?
Yedisidir Türkan Hanım. Kur'an okunur cenaze evinde.